Huzur Duası. İnsanların sıkıntılı günlerinde rahatlamaları, huzuru bulmaları amacıyla okuyacakları duadır. Bunu sağlamak için alimler tarafından önerilmiş pek çok dua vardır. Hepsi birbirinden değerli olan bu dualar, okuyana rahatlık ve huzuru sunmaktadır. Bunlar arasında yer alan, Kur'an'da geçen Allah'ın isimlerini taşıyan ve 19 kez okunması gereken Sekine duası oldukça önemlidir. Sekine kelime anlamı ile ağırbaşlılık, kalp huzuru, güven, sükunet, dinginlik anlamları da taşımaktadır. Hazreti Ali'ye tebliğ edilmiş olan bu duada Allah'ın altı isminin yer aldığını, esrarlı, feyizli ve kuvvetli bir dua olduğunu belirtelim. Hazreti Ali bu olayı, ben Cebrail'i gökkuşağı gibi semayı kuşatmış olarak gördüm, sesini duydum. Sayfayı aldım. Sayfada Allah'ın Hayy, Fert, Kayyum, Hakem, Adle ve Kuddus isimlerini buldum şeklinde anlatmıştır. Bu isimler ismi azam olarak kabul edilir. Huzur duası olan Sekine'de yer alan Allah'ın isimlerinin anlamları nelerdir? Fert. Allah birdir, yeganedir, tektir, istiklal ve infirat sahibi olandır. Hayy. Allah sonsuz, ezeli, ölümsüz olandır. Kayyum. Allah daima olandır, her şeye hakim ve ayaktadır. Her şey onunla birlikte vardır. Hakem. Allah hüküm sahibi olandır. Yarattıklarında bir hikmet ve fayda gözetmesi, onun yüksek adaletini gösterir. Fayda sağlamayan hiçbir şeyi yaratmaz. Kullarını ayırmadan gözeterek denetler. Adle. Allah adalet sahibi olarak, herkese hakkı olanı verir. Kimseye haksızlık yapmaz. Kendi adaletli olduğu için, kullarına da adaletli olmayı emreder. Kuddus. Allah temiz ve pak olandır. Her türlü eksik sıfattan münezzehtir. Allah'ın isimleri zikredildikten sonra, 19 harf içeren 19 ayetle Allah'a istimdat edilerek, ona sığınılır ve yardım istenir. Huzur duası olan Sekine duasının sırları nelerdir? Bu dua 19 sistemine dayanan bir İsm-i Azam duası olarak kabul edilir. Besmele'nin 19 harfine uygun. 19 harfle Allah'ın isimlerinin yer aldığı bu dua büyük berekete sahiptir. Bu duanın doğrudan Kur'an'dan alındığını gösteren işaretler vardır. Kur'an'da Sekine ismi 6 kez geçmektedir. Bu isimler 19 harfine işaret etmektedir.
Sekine olarak adlandırılan 6 isim 19 harften oluşmaktadır. 19 sayılı Besmele'ye dayana dua ile 19 sayısından bahseden ayetin numarası 19 ile çarpıldığında, Sekine duasının hepsi değeri olan 570 sayısı bulunur. Bu dua Besmele ile başlanarak okunmalıdır. İnsanlara huzuru sunacak olan Sekine duası 19 kez, hiç terk etmeden okunmalıdır.